Merhaba dostlar. Hayat adil değil. Kesinlikle hayat adil değil. Kapitalist düzende hayatın adil olmasını da beklemek kadar saçma bir şey olamaz. Düzen kapitalist bir düzen. Herkes paranın peşinde. Öyle olduktan sonra adalet beklemek doğru değil. Elbette adil olsun, elbette gelir dağılımı eşit olsun ister insanlar. Ama istemekle bir şey değiştirilemiyor değil mi? Şimdi bazen bakıyoruz, vay be adamlar ne para kazanıyor falan diyoruz. Bu sadece borsada olan bir şey değil. Hayatın birçok alanında da bunu söylüyoruz değil mi? Ama bunu söylerken mutlak surette o adamların niye bu kadar para kazandığıyla kafamızı meşgul etmek yerine biz kendimizi geliştirmemiz gerekmez mi? Değil mi? Yani insanlar kendisini geliştirmeli ki belli oranda para kazanabilsin. Yahut da kendisine yetebilecek kadar para kazanabilsin. Bugün bir insan asgari ücretle çalışıyorsa neden asgari ücretle çalıştığını sorgulamak gerekiyor. Birisi asgari ücretle çalışırken birisi maaşı 2 kat asgari ücretin, birisinin maaşı 5 kat asgari ücretin. Birisi bir tweetiyle 100 dolar kazanıyor. Aylık 50 tane 100 tane tweet atmış adam, bak oturduğu yerden hiçbir şey yapmadan 3000 dolar kazanıyor, 5000 dolar kazanıyor. Bir sosyal medyada fenomen açtığı yayınlarla güzel paralar kazanıyor değil mi? Ve aynı zamanda hani şimdi ben kendi alanımda eğer bir YouTube'da yayın yapan bir yani kısmi bir fenomen diyecek olsak bile, öyle bir şeysek bile, şimdi benden çok daha iyi para kazananlara o adamlar nasıl para kazanıyorlar be, vay be ne paralar falan deyip de bunu kıskanmak mı gerekir? Yahut da bunu eleştirmek mi gerekir? Hayatın adil olmadığına dem vurmak mı gerekir? Yoksa benim de kendi anlamda kendimi nasıl geliştireceğimi düşünmem mi gerekir? İşte mesela YouTube'da baktığımda bizim alanı boş verin. Hani borsa, finans, ekonomi alanını boş verin. Müthiş para kazanan insanlar var. Ama bakıyorsun mesela bir Ruhi Çenet, geçenlerde diğer kanalda bahsetmiştim. Adam yıllık 80, tahmini 85 milyon 90 milyon civarında para kazandığı söyleniyor. Ama bir videosu içinde hiç böyle istisnasız 10 bin 20 bin dolar para harcayabiliyor bu insan. Yani 10 bin dolar dediğiniz bugün değil mi 400 bin lira para yapar. İşte git gel, uçak bileti, oradaki konaklaması, tuttuğu araç, ondan sonra kameramanı, gittiği bölgelerdeki İnanılmaz yerlere girmesi, çıkması, oralarda belki rüşvet vermesi, bilemezsin ki neler, nasıl bir maliyet var. Ha şimdi maliyete baktığında bir videosu 2 ay sürüyorsa, 2 ay hazırlaması sürüyorsa ve bu videoda 100 milyon izleniyorsa hak ediyor zaten. Yani sonuna kadar kendini geliştirmek adına bir şeyler yapıyor. Siz de yaptığınız işler eğer ki yeterli gelmiyorsa, işte borsada yeterli para kazanamadığınızı düşünüyorsanız, borsada para kaybettiğinizi düşünüyorsanız, yine borsada insanların nasıl para kazandığını düşünüyorsanız, örneğin bizim borsamız uzun zamandır düşen bir piyasa yaşıyoruz değil mi? Hani bizim yatırımcımız, küçük yatırımcı yahut da bizim yatırımcımız ne yapmaya çalışıyor? Hep aldığı yerden değerlensin, yukarı yönlü gitsin istiyor. Ama piyasada bak ne para kazananlar, vay be adamlar ne para kazanıyor diyoruz ya. Piyasa iki yönlü aslında. Ne demek iki yönlü? Yani düşüşlerden de para kazananlar var. Sen yükselmesini bekliyorsun para kazanmak için ama düşüşlerde de, bu sert düşüşlerde hele keseyi müthiş dolduranlar var. Peki nasıl bu? Vadeli işlemler piyasası, VİOP dediğimiz piyasada short pozisyonlar açar. Hani piyasanın düşeceğini öngörüyorsa, diyorsa ki bizim ülkede işte siyasi gerilimler olur, şu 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 sebeplerle bizim borsamız şuralara kadar düşebilir. Oraya kadar mesela ne yapıyor? Short kontratlar açıyor. Short yani VİOP vadeli işlemler piyasası da iki yönlü. Hem long açabiliyorsun hem short açabiliyorsun değil mi? Hani burada piyasaların yukarı yönlü bir hareketini hesap ediyorsan, yukarı gideceğini düşünüyorsan. Niye mesela hep BOFA'nın shortlarından bahsediyoruz? Yine iş yatırımın shortlarından bahsediyoruz. Adam diyoruz ki işte Ağustos kontratında, Eylül kontratında şu kadar daha short pozisyon açtı. Ha demek oluyor ki Ağustos'ta, Eylül'de bu adam piyasaların düşeceğini bekliyor, öngörüyor. O zaman sen de piyasanın tersine hareket edersen bu durumda senin para kazanman mümkün olmuyor. Hani bu piyasayı okuyanlar veyahut da piyasayı okumaktan da ziyade piyasada önceden haber alabilenler. Kimler işte önceden haber alabilenler? Mesela BOFA deli gibi bir ara satış yapıyordu değil mi? Hani her gün her gün deli gibi satış yapmıştı ve short pozisyonlarını da artırmıştı mesela. Bu dönemde neyi biliyor da biz bilmiyor diye düşünürken, biz bunu düşünürken halbuki biz de onun gibi o seviyede hani o seviyede derken onun short açtığı ve deli satışlar yaptığı seviyede elimizdeki pozisyonlarımızı tutsak dahi elimizdeki pozisyonları hedge edebilmek için short pozisyonlar açabilirsin. Hani bu piyasaya o finansal okuryazarlığı geliştirmekle ilgili. Hani şimdi sen hiçbir şekilde finansal okuryazarlığını geliştirmeden piyasayı sadece tek yönlü olarak düşünerek Hareket ettiğinde o zaman ancak bu sözü söylüyorsun. Vay be diyorsun, adamlar ne paralar kazanıyor. Evet doğru, adamlar hakikaten ne paralar kazanıyor. Düşünün ki yani BOFA'nın Amerika'daki işlemlerinde belki zaman zaman zarar ettiği durumlar falan, bilançolarına baktığında Türkiye'deki kazançlarıyla yahut da yurt dışındaki kazançlarıyla adam Amerika kayıplarını da bile dengeliyor. Yani veyahut da işte artı yazıyorsa, bilançolarında ciddi bir artı yazıyorsa bunun ciddi artıları da yurt dışı piyasalardan geliyor. Sadece Türkiye'de işlem yapmıyorlar. Yine gelişmekte olan birçok ülkede işlem yapmaya devam ediyorlar ve özellikle bildiği, hani hangi ülkede neler olur onu bildiği ülkelerde ise o yönde short açması gerekiyorsa short açıyor, long açması gerekiyorsa long açıyor, değil mi? Yani hayatın her anlamında sen de kendi yaptığın işe bak. Hani öğretmensen değil mi? Öğretmensin, bir maaşın var. 50 bin lira bir maaşın var. 60 bin lira bir maaşın var. Ama bir adamın 150-200 bin lira nasıl kazandığını düşünüyorsun. Vay be adam ne para kazanıyor diyorsun. Adam ilkokul mezunu oysa. Hani okumakla değil bu iş. Adam ne yapmış? Girmiş ticarete, ticaret yapıyor. Ve yaptığı işte hani onun da ticari zekası. İlkokul mezunu olması veyahut da o lise mezunu olması, ortaokul mezunu olması, almış olduğu eğitim bir şeyi etkilemiyor onda. Çünkü bir ticari zeka var. Mal alıp satmayı biliyor. Nereden alacağını, nerede satacağını biliyor. Müslüman mahallesinde de salyangoz satmaya uğraşmıyor. İnsanlar, ticari zekası olanlar bu anlamda ciddi paralar kazanıyor, değil mi? Hani bu her esnaf aynı şekilde, her ticaret yapan da aynı şekilde para kazanmaz. Ama onlar da içerisinde ya adama bak dersin, hiç olmadık işlere girer, olmadık şeyler düşünür ve sonucunda inanılmaz kazançlar elde eder. Yani arkadaşlar işin özü veyahut da videonun özü şu, çok da iyi para kazananları gördüğünüzde bu adamlar vay be adamlar nasıl para kazanıyorlar, deli para kazanıyorlar demek yerine mutlaka ama mutlaka kendimizi de geliştirmemiz lazım. Hem borsada geliştirmemiz lazım, ekonomi anlamında, finansal okuryazarlık anlamında geliştirmemiz lazım. Yaptığımız işlerden daha iyi paralar kazanmak istiyorsak o anlamda kendimizi geliştirmemiz lazım. Mesela ben gençliğimde rehber arkadaşlara bakardım. Halıda çalışıyorum mesela. Halıcıya geliyor adam. Bundan 30 sene önceden bahsediyorum. Halıcıya geliyor, bir satış oluyor var ya, yani ne diyeyim sana, 300 bin dolar satış oluyor. 300 bin dolar satışta nereden baksan 50-60 bin dolarını rehber alıyor. Yani adama diyorsun ki ya hiçbir şey yapmadan sadece müşteriyi getirdi buraya, bizim halıya getirdi. İnsanlar alışveriş yaptı. Oradan o komisyonu 50-60 bin dolar komisyon aldı.
Vay be paraya bak diyorsun ama vay be paraya bak derken bu adam bir dil öğrenmiş. Yani İngilizce öğrenmiş, Japonca öğrenmiş, değil mi? Bir Fransızca öğrenmiş. Hangi dilde hizmet veriyorsa öyle bir dil öğrenmiş. Yani bir kariyer yapmış, bir şeyler yapmış. Ve sonrasında da gitmiş işte o öğrendiği dille rehberlik kokartını sınavlarına girmiş. Bunu almış, rehber olmuş ve sonuç olarak elbette ki bu kendini bu yönde geliştirmesinin sonucunda da bir maaşa tabi olmasından daha ziyade burada yapmış olduğu ekstra işlerle müthiş paralar kazanmış. İşte vay be bu adam nasıl paralar kazanıyor demek yerine ben de bunu bu anlamda kendimi nasıl geliştirebilirim düşünmek gerekiyor. Yani yapılan her işte bunu düşünmek gerekiyor. Mesela çiftçi ne yapıyor? Herkesin ektiği diktiğiyle bir şey yapıyorsa kazancı aynı oluyor. Ama az bulunan malzemeleri de ürünleri de ekip dikenler var. Onlarda da çok değişik kazançlar <laughs> elde ettiğini görüyoruz, duyuyoruz değil mi? O da neye bakıyor? Ar-Ge'ye bakıyor, işte araştırıyor. Ben diyor ki şunu yaparsam bunun kilosu şöyle, şunu başarabilirsem şu kadar getirim olur. Yani her alanda mutlaka bir şeyler var arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.